Herkese tekrar merhaba, ben Alper. Oyuncu Nurayaz kanalına hazırladığı yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rust, işimiz Rast Gelsin sezonu, yani birinci sezonun ikinci bölümüyle birlikteyiz. Evet, şeyimizi aldık, yemekleri pişiriyorduk, pişirdik. Evet, yedik. Çok güzel. Evet, şu Hunting Bow, yay ve ok yapacağız. Evet, bunu şey yapmaya gerek yok. Dumanları dışarıdan da görünüyor çünkü. İçeride biri olduğunun anlaşılmasını istemem. Evet. Başka arrow. İki tane. Galiba bir tane yapınca 4 tane çıkıyordu. Ama cidden çok oka ihtiyacımız var. Okçuluk çok zor. Evet, 8 tane geldi. Şöyle şu şurada. Tamam. Şu şurada dursun. Bu burada dursun. Bu burada dursun. Chest yapabiliyor muyuz? Storage box. Hayır. O zaman av zamanı. Evet. Önce odun toplayalım tekrardan birazcık. Evet, evden de çok uzaklaşmayalım. Hani şu anda arkamı tamamen dönüp hiçbir yere sapmadan gittim. Hatta şöyle görünüyor. Aynen, bu hizada dolanabilirim. Evet, şuradaki odunları da keselim. Evet, etrafta hiç hayvan yok. Biraz ona şey oldum.
Üzüldüm. Dudağımı yiyorum da. Ondan birazcık konuşmadım. Evet. Heh. Yay ve okun gücünü göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi imleç yok. Evet. Geyiğe bu şey hani tamamen garantiye almak için artık geyiğe tek atmıyor mu? Yep. Aldık. Evet. Şu anda hayvanı deşiyoruz bildiğiniz. Evet, 2 atıyormuş. En son tek atıyordu. Galiba bir patchle şey yapmışlar, değiştirmişler. Evet. Avdan mutlu dönen Alper evine huzurlu bir şekilde gidiyor. Evini bulabilirse. O ayrı mesele. Evi kaybettim. Abo. Zaten evin çok güzel bir yere yaptım da söylenemezdi ama galiba eve rastım şeyine, eteklerine. Heh, buldum evi.
Aynen. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Evet. Şu storage box'ı yaptım. Şunları şuraya koyayım. Bunları da. Biraz bunları da. Evet. Şu yeni etleri. Aa. Heh. Şöyle koyalım. Güzel. Şuradan biraz daha ok. Arrow. Bir tane kafidir şimdilik. Şu Stone Hatchet maliyeti nedir? Stone eksik. Bu stone değil mi? Sülfürmüş. Metal ore. Aa, stone'umuz bitti. Okey. Evet. Yine evimizi arkamıza alarak bir etrafta gezinelim. Aslında evi de oraya yapmamın bir şey daha var. Artısı daha var. Dağın eteklerinde dolaştım mı evimi bulabilme ihtimalim oluyor. Gördüğünüz gibi odunu da buldum mu alıyorum. Odun önemli. Birinci sezonda ne yapacağımızı söylemeyi unuttum galiba ben. Öyle hatırlıyorum en azından. Hayatta kalmaya çalışacağız. Hani böyle büyük bir ev değil de daha böyle kendi hayatımızı sürdürmeye çalışacağız. Bakalım domuza kaç atıyor. Ha, domuza tek atıyormuş. Da şey diye hatırlıyordum ben. Domuzun derisi sert olduğu için ona iki atıyor. Şeye tek atıyordu. Geyiğe tek atıyordu. Değiştirmişler galiba. Evet. Parçala parçala. Gördün. Ah. <clears throat> Şey. Shift'e basmadan, depar atmadan önce vurma tuşuna basıp shift'e bastığınızda bir kere vurarak koşarsınız. Hani bu şeyleri, zombileri öldürmek için bazen iyi bir şey olabiliyor taktik.
Bu ilk bölümlerin çok eğlenceli olacağını sanmıyorum. Hani walkthrough çekiyorum çünkü. Özellikle ilk bölümleri. Hani size oyunda hayatta kalmayı öğretiyorum. Şehirlere gitmeyeceksiniz. Hani bu ilk şeylerde. Hani daha gelişince ve bir yatak yaptığınızda gideceksiniz. Çünkü şehirde radyasyondan ölme olasılığınız çok yüksek. Aynen. Galiba rastgele ya. Daha deminkini tekte aldım. Bunu ikide aldım. Ve onu yakından yaptığım için mi öyle oldu? Bilmiyorum. Evet. Şunu da parçalayalım. Hop, insan ayak sesleri duyar gibi oldum. Hemen depar. Bir şey de yapamam çünkü. Arada durup etrafı dinliyorum. Kapıyı açık unutmuşum. Evet, her şey yerli yerinde. Hop, galiba yatak yapabiliyorum. Galiba. Yes. Baby. Hop, bunun üstüne ateşimi yakar, konforumu sağlar. Bir de etimi çakarım. Tabi bir şu ışığı kapatırsak etrafta biri varsa. Olmadı mı hala be? Yes. 6. Okey. Böyle tam ortaya.
Evet, şu Stone Hatchet yapabiliyor muyuz? Yes. Başka Furnace yapamayız. Great Fuel, Small Stash, Metal Door Gateway, Wood Gate. Evet. Artık şu dandik şeyi bırakıp bunu alabilirim. Bunu bırak. Evet. Kapıları sadece o kapıyı koyan kişi açabilir arkadaşlar. Hani bunu bilin. Peki arkadaşınızla birlikte ortak ev yapıyorsunuz. Kapıyı siz koymadınız, o koydu. Siz nasıl bu kapıyı açabilirsiniz? Gördüğünüz gibi E'ye basınca hani open door, unlock, change lock diye seçenekler var. Burada change lock deyince şifre şey yaparsınız. Hani kapıya bir şifre koyarsınız. O yine arkadaşınız E'ye basınca şey çıkar. Orada o şifreyi yazar. Zaten bir seçenek olur başkası şey yapınca. O seçeneğe de basınca arkadaşlar, arkadaşın o şifreyi de doğru girince arkadaşınız şey yapabilir, kapıyı açabilir. Gördüğünüz gibi unlock var. Unlock yaparsak kapıyı herkes açabilir. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağız. Evet, şuraya üstümüzdeki eşyaları bırakalım. Şöyle her şeyden azar azar. Şunu da bırakalım. Bu kalsın. Evet. Bu kadar pişmek yeter. Open. Open. Evet. Şimdi ne yapalım? Ona bir bakıyorum. Ne yapabiliriz? Şu furnace'i stone gerekli. Low grade fuel. Bunun içinde wood lazım. Yok. Animal fat ve cloth lazım. Kaç tane lazım peki furnace? 10 tane, yuh. Evet, gece oluyor.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi geceler ve iyi akşamlar. Paylaşmayı da unutmayın. Bu arada shelter'ınız içinde öyle bir şekilde çıkmalısınız ki çıktığınız zaman adam uyuyor pozisyona geçer. Yatar yani böyle yayılır. Eğer ayağınız, bacağınız, kolunuz, kafanız dışarıdan görünürse sizi öldürürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Hop, onu görmeniz gerekiyordu.